Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Sevgili din kardeşlerim, Allahu Teala bütün ibadetlerimizi, mukabelelerimizi, terafilerimizi, dualarımızı ahseni kabul ile dergâh-ı izzetinde kabul ve müstecab eylesin. Sevgili din kardeşlerim, malumunuzdur. İnsanlık alemi diyoruz, insanlık alemi zorlu ve çetin bir dönemden geçiyor. Böyle zorlu, zorlu bir dönemde her zamankinden daha fazla duaya ihtiyacımız vardır. Bazen maddenin, gücün, teknolojinin aciz kaldığı zaman da tek çare duadır. Kadir-i Zülcelal'a iltica etmektir. Bu zorlu günleri atlatmak için elimizden gelen tek çare, merhameti sonsuz olan Allah'a bu rahmet mevsiminde duaların daha fazla kabule geçtiği Ramazan ayında, Kur'an ayında Allahu Teala yalvarmaktır, yakarmaktır. Dua, kul ile Allah arasında açılan bir penceredir. Bütün perdelerin kalkıp kulun Rabbi ile buluşmasıdır. Dua, kulun Rabbine karşı acziyetini, güçsüzlüğünü, çaresizliğini itiraf etmesidir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle dua, ed-dua'u muhul ibadeti. Dua, kulluğun beynidir. İnsan nasıl ki beyinsiz yaşayamıyorsa, ibadet de duasız olmaz. Ed-dua'u huvel ibade, başka bir hadis-i şerifte. Dua, ibadetin ta kendisidir. Onun için Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede bizim dua etmemizi istiyor. Ona yalvarmamızı istiyor. Allahu Teala'nın şefkat ve merhameti, kulun şefkati ve merhameti karşısında aksini arz ediyor. Kuldan istediğin zaman kim olursa olsun bir gün, iki gün, üçüncü günde yüzünü ekşiltir ve seni boş çevirir. Ama Yüce Rabbimiz öyle bir merhamete sahiptir ki ondan istemediğin zaman güceniyor, zoruna gidiyor. Yüce Rabbimiz bir ayet-i kerimede Üd'ûni estecib lekum, bana dua ediniz ki size icabet edeyim, size cevap vereyim, karşılık vereyim buyuruyor. Başka bir ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz ve izâ se'eleke ibâdi anni fe inni qaribun ucibu da'vete dâ'i izâ da'ani felyestecibu li vel yu'minu bi leallehum yerşudun. Habibim Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam, kullarım beni sana soracaklar. Gelecekler, diyecekler ya Muhammed Aleyhissalatu vesselam, bizim Rabbimiz uzak mı yakın mı? Dua ederken yüksek yüksek ses tonuyla mı alçak ses tonuyla mı dua edelim gibi sorular sana soracaklar. Böyle bir soruya karşı fe inni karibun, muhakkak şüphesiz ki ben yakınım onlara. İnni karibun ucibu davete da'i. Dua edenin duasına icabet ederim ben. Hal böyle iken felyestecibu li, onlar da benim davetime icabet etsinler. Ben de onlara seslendiğim zaman karşılık versinler. Vel yu'minu bi, bana iman etsinler, hakkıyla iman etsinler ki leallehum yerşudun, umulur ki o zaman doğru yolu bulurlar. Buradaki ayeti tahlil ettiğimiz zaman, analiz ettiğimiz zaman önce biz Yüce Rabbimizin davetine icabet edeceğiz. O diyor ki bana dua edin, siz bana dua edin, ben de duanıza karşılık vereyim. Biz dua edeceğiz o zaman. İkincisi Yüce Rabbimiz zaman zaman bazı ayet-i kerimelerde dikkat ederseniz ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, bize bir talimat veriyor, o talimatı yerine getireceğiz. Ona kul olacağız önce.
O zaman doğru yolu buluruz. O zaman Allahu Teala yalvarırız. O da bizim dualarımıza icabet eder. Tabi sevgili din kardeşlerim, Furkan suresinin bir ayeti cellesinde Yüce Rabbimiz tekrar Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Sizin dualarınız, yakarışlarınız olmasaydı Rabbim ne, ne diye size değer versin de ki onlara. Ayet sevgili peygamberimize. Yüce Rabbimiz bize vereceği değer bizim ona yakardığımız, yalvardığımız ölçüde, oranda o da bize değer verir. Biz ona yalvardıkça Rabbimiz hoşnut oluyor. İşte benim kulum acziyetini, güçsüzlüğünü itiraf etti, boyun eğdi, benim kapıma geldi diyor. Onun hoşuna gidiyor. Ancak duanın kabulü için ister istemez, duanın da kabul olması için bir takım şartları vardır. Adapları vardır. Onu da Kur'an'dan dinleyelim. Kur'an'dan öğrenelim talimatları, şartları. Yüce Rabbimiz bir ayet-i kerimesinde aynen ey iman edenler, yeryüzündeki yeryüzünde çıkan nebatat, bitkiler, ekinler, ziraatın helal ve temiz olanından yiyiniz, içiniz. Size rızık olarak verdiklerimizin helal olandan yiyiniz, içiniz. Demek ki bu ayeti kerimeden bizzat alacağımız ders, Müslümanın yediği, içtiği helal olması gerekir. Bu helal lokma ne demektir? Yani haşa, af buyurun, gidip içki içmek mi haramdır sadece? Allahu Teala'nın haram kıldığı bazı maddeleri yemek mi, hınzır etini, domuz etini yemek mi, yani ondan mı kaçınacağız? Evet, en başta onlar ve bir daha önemli bir önemli husus daha, Müslümanın kazancı helal olması gerekir. Helal kazanç. Mesela kumar, tefecilik, faiz karışmış, çalıntı, gasp, kul hakkı içeren herhangi bir lokma haram lokmadır. Böyle bir lokma bir mideye girdiği zaman onun sahibi ne kadar dua ederse etsin, onun duası kabul olmaz.
Bir işveren biri, iş sahibi işçi çalıştırıyor, işçinin hakkını vermiyorsa, çalıştırdığı işçi mesaiye kalıyor, hakkını vermiyor. Nasıl olsa işsizlik vardır, bu işsizlikten yararlanarak mesainin fazlasını ona çalıştırır, hakkını vermez. Hakkını zamanında vermez. Bir onun işçinin bir yemek parasına tenezzül eder. Onun gücünün üstesinden fazlasıyla çalıştırır, hakkını vermez. Bu haram karıştırdın kendi kazancına. Zahiren görünüşte çok kazandın görünür ama eninde sonunda kaybeden sen olursun. Evet sevgili din kardeşlerim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte buyuruyor. Kıyamet gününde Yüce Allah üç kişinin hasmı olacak. Allah'ın eli onların yakasında olacak bizzat. Onlardan bir tanesi çalıştırdığı işçinin hakkını, hukukunu zamanında vermeyendir. Verdiği bak veriyor ama zamanında vermeyen. Varın siz düşünün, hakkını az veren, işsizlikten yararlanır. Adamın iyi niyetinden, masumiyetinden yararlanması gibi. Bu haramdır. Müslüman buna çok iyi dikkat etmesi gerekiyor. Hepimiz zaman zaman düşünüyoruz, söylüyoruz, duyuyoruz. İşte Çin'de yarasa yiyorlar. Çin'de affedersin buldukları her pisliği yiyorlar diyorlar. Ama bir de kendimizi unutuyoruz. Biz de sözüm ona kul hakkı yer. İşçi hakkını vermez. Faiz tefecilikle haşır neşirdir. Elinden gelse her fırsatı değerlendirir haram uğruna, onu görmezden geliriz. Evet, bu da büyük bir felaket. Bu işveren, işçi olarak çalışan işçi kardeşim, sen de zamanında mesainde hazır olacaksın. Hak hukukunu hakkıyla çalışacaksın. İşi en güzel şekilde yapmaya çalışacaksın ki sen de hakikatini alasın. Sen de eğer ki o çalıştığın zaman o işin hakkını vermezsen, zamanında mesaine gelmezsen, eğer ki sahte işler yaparsan, çalıştığın zaman işin hakkını vermezsen, gittin bir iş yaptın, onu hakiki güzel bir şekilde yapmadın, sağlam bir şekilde, veyahut da namaza gideyim derken, yemeğe gideyim derken oyalandın, mesaiden çaldın, sen de ücretine haram karıştırmış olursun. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu hadisi şerifi anlatırken sonra bir adamı örnek getiriyor. ثُمَّ ذَكَرَ الرَّجُلِ. Allah Resulü bir adamı hatırlatıyor, örnek getiriyor. Nasıl bir adam? Yutilu sefer, uzunca bir yolculuktan gelen bir adam.
Eş'ase ahbere, saçı sakalı birbirine karışmış. Yemuddu yedehu ile sema, ellerini göğe kaldırmış adam. Ve Allah'a yalvar, ya Rabbu ya Rabbu, Allah'a yalvar ya Rabbi ya Rabbi. Ve met'amuhu haramun ve meşrebuhu haramun ve melbesuhu haramun. Bu adamın yediği lokma haramdan, sırtına giydiği elbise haramdan, içtiği haramdan ve guziye bil harami, bedene haram ile beslenilmiş. Fe enna yustecabu lehu. Onun duaları nasıl icabet edilsin? Duasına karşılık verilsin. Olmaz, verilmez. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yakın arkadaşlarından Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu teala anhu, cennetle müjdelenmiş koskoca sahabe. Cennet müjdesi gelmiş dünyada daha ona. Allah Resulüne geliyor. Ey Allah'ın Resulü, bana dua et ki Allah dualarımı kabul etsin, icabet etsin dualarıma. Rahmet Peygamberi ona öyle bir cevap verecek. Kıyamete dek biz ümmet için ders niteliğinde olacak bir ders. Atıb mat'ameke ya Sa'd. Ey Sa'd, yediğin lokma helal olsun. Yediğin lokma helal, ona dikkat et. Sonra Allah Resulü aleyhissalatu vesselam diyor ki, nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin olsun, bir mideye, bir bedene haram lokma girdiği zaman kırk güne kadar duası kabul olmaz. Be, haram ile beslenilmiş bir beden cehenneme yakındır, cehenneme yakıttır diyor haram ile beslenilen. Bugün sevgili din kardeşlerim, eğer evladımız Allah'a itaat etmiyorsa, haram yoldaysa, yanlış yapıyorsa, en önemli sebep sorgulanması gereken, oturacağız önce ben nerede hata ettim, haram lokma mı yedirdim acaba kendi evladıma? Haram lokma mı yedirdim ona ki bu duruma düştü? Bu çok önemli. Duanın kabulü için en önemli şart helal lokma. İkinci şart, dua ederken özellikle de Allah Resulü bize öyle diyor, nebevi metot, nebevi ahlak, dua ederken sıla-i rahim, akrabalık bağlarını koparmama hususunda olması gerekir. Yani dua ederken akrabasına beddua okuyor. Veya dua ederken ya Rabbi ben zengin olayım da o zaman benim şu akrabam veya da bu amcam, dayım şu bu görecek, ben ona nasıl force atarım?
Veya o görür ben bir de ona selam bile vermem. Artık ona selam vereceğim. Bir dur ben bir de, bir de ben de zengin olayım derse akrabalık bağlarını kesmek için böyle bir yönde yapılan dua kabul olmaz. Duanın kabulü için masiyet üçüncü şart, masiyette olmayacak. Ben zengin olayım da ben de gideyim, biraz kredi de çekerim, bir daha güzel bir iş, iş yeri açarım, fabrika açarım veyahut da bir tane çok af buyurun, bir tane büfe açarım, içki satarım, bunda şöyle olur böyle. Veya işte bir zengin olayım, ben de giderim işte yılbaşında atı falan yerde tatil yapacağım, zevkime bakacağım ve haram içerikli bir takım şeyler. Allah böyle bir duaya da karşılık vermez, kabul etmez. Duanın kabulü için bir diğer şart, Müslüman, mümin ısrarcı olması gerekir kendi duasında. Israr edecek. Dua ettikçe o dua edecek. O zaman o duaya karşılık verilir. Nasıl ısrarcı? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, sizden birinizin duasına mutlaka karşılık verilir ama acele etmeme şartıyla. Nasıl acele ediyor? Diyor ki işte ben dua ettim, dua ettim, işte duama karşılık verilmedi diyor ve duaları kesiyor. Değil. Müslüman dua edecek. Dua ettiği zaman bir müddet etti, zannetmeyecek ki o dua kabul edilmedi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mutlaka her dua kabul olur. Az önce ayet-i kerimede bizzat Rabbimiz buyurur ki bana dua, ben cevap vereceğim diyor, karşılık vereceğim. Allah vaadinden vazgeçmez. O zaman ettiğimiz dua mutlaka ya o dua bizzat istek, isteğimiz bize verilecek. O şekilde ne istiyorsak o bize verilecek. O verilmeyecekse ona denk bir bela, musibet, hastalık bizim üzerimizden kalkar. İkinci formül. Üçüncü formülü ise bu dünyada Allah vermese ahirette verecek karşılığını. Üç şekilde cevap verme ihtimali var. Ya bizim istediğimiz olacak, bize verilecek Allah tarafından. Zenginlikse zenginlik. Allah o zenginliği vermiyorsa ona örnek getiriyorum bunu ve ona ona denk bir bela, musibet, sıkıntıyı bize den giderir, bertaraf eder veya ahirete karşılığını verecek. Ama yeter ki biz ısrarcı olalım, dua edelim.
Dua ile ilgili anlatılacak çok şeyler vardır inşallah. Bugünlük olası aciz etmeme adına her gün her gün bir şeyler paylaşmaya çalışacağız. çalışacağız. Bu virüsü da bir rahmet nazarıyla bakalım. Evimizdeyim, evimizdeyiz. Sizden ricam istirhamım ailecek dinlemeye özen gösterelim inşallah. on beş yirmi dakikalık bir şeydir. Bu vesile ile Yüce Rabbim bütün dualarımızı kabul ve müstecab eylesin. Dualarımızı sevgili Peygamberimiz Habibullah Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Aksa'da, Sidret-i Münteha'da, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de yaptığı dualara ilhak-ı müstecab eylesin. Bu vesileyle hasta olan kardeşlerimiz vardır. Gerek hastanede gerek evlerinde farklı farklı hastalıklardan dolayı hasta olan kardeşlerimiz var. Onlara da dua edelim inşallah. Rabbim en kısa zamanda acil şifalar nasip eylesin. Evlatlarına, eşlerine kavuştursun inşallah. Rabbim darda olanlara ferahlık kapıları açsın inşallah. Sıkıntısı olanlar varsa Rabbim ferahlığa tebdil eylesin. Bu duygu ve şuur ile Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Yarın bizi dinlemeye devam edin inşallah. Daha çok önemli güzel şeyler anlatacağız Kur'an ve sünnet ışığından.